Merhaba sevgili koçlar. Bugün 17 Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay bugün sizin burcunuzda, güne oldukça aktif, girişken ve biraz da sabırsız başlayabilirsiniz. Bugün özellikle açık havada dolaşmak, spor yapmak, kültürel faaliyetler ve seyahatler için çok güzel enerjiler var. Uzaklardan, yurt dışındaki kişilerden güzel haberler alabilir. Yeni sürpriz seyahat fırsatlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sabah 4.19'da Koç burcuna geçiş yapacak. Birkaç gündür Balık burcunda ilerleyen ay duygusal ve içe dönük enerjiler veriyordu. Bugün enerjiler daha dışa dönük ve aktif hale gelecek. Ay Koç burcunda bizi daha hevesli, meraklı ve girişken hale getirebilir. Ancak çok sabırsız olabileceğimiz için de sakarlık ve kazalara da açık hale gelebiliriz. Bu nedenle temkinli olmalıyız. Özellikle akşam saatlerinde Ay-Uranüs kavuşumu huzursuz ve gergin enerjileri arttırabilir. Bugün Uranüs ve Yay burcundaki Venüs arasında üçgen açı etkinleşecek. Bu üçgen açı ilişkilerde hevesli, coşkulu, özgür, iyimser yaklaşımları arttırabilir ve ani başlayan heyecanlı ilişkilere de neden olabilir. Özellikle ateş grubu burçlar, Koç, Yay ve Aslan burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Sanatsal konularda yaratıcılık, orijinallik artabileceği gibi seyahatlerle de ilgili çeşitli fırsatlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.